Galatasaray ve Erden Timur söz konusu olduğunda suçsuzluk karinesini savunanlar niye Fenerbahçe ve başkanı olduğunda susuyorlar? Kör sağır dilsiz oluyorlar. Bugün bizim Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanı ile ilgili, Saadettin Saran'la ilgili yorumlarımız uyuşturucuyu kullanan bir adamı savunma olarak değerlendirilemez. Bu akıl tutulmasıdır. Bunun böyle olmadığını açıklamaya çalışmak da bize zuldür. Çünkü buradaki mesele adil olarak usulü ve esas işlemlerin yürümesidir. Ben buna bakıyorum. Şimdi uyuşturucu testi pozitif çıktı Saadettin Saran'ın, değil mi? Bak, piyasada algı oluşturdular kendisi yaptırmasın diye. Ama gitti yaptırdı, ikinci test negatif çıktı. Şimdi savcılığın bir teste daha göndermesi lazım. Onu göreceğiz. Uyuşturucu kullanmış ve bu tespit edilmişse, değil Saadettin Saran, kim olursa olsun topluma kötü örnek olduğu için cezası verilmelidir. Buna kimsenin itirazı yok. Ama bu süreçte adil olmayan yöntemlerle ilerlenirse Fenerbahçe taraftarını işin içine çekmiş oluyorsunuz.